Merhabalar, bugün hep birlikte Mardin'in meşhur dibek kahvesini yapacağız. Dibek kahvesi Türk kahvesinden biraz daha farklı oluyor. Kahve miktarı Türk kahvesine göre neredeyse 2 katı kahve kullanılıyor. Her bir fincan için 2 tatlı kaşığı kahve ve 1 çay kaşığı şeker ilavesi yapıyoruz. Şekeri isteğinize göre ilave edebilirsiniz. Çünkü dibek kahvesi zaten çok yumuşak içimli bir kahvedir. Çok hafiftir. Her markanın dibek kahvesi de farklıdır. Bunu unutmayın. Yani deneye deneye en güzel dibek kahvesini hangi firma yapıyorsa bulabilirsiniz. 2 çay kaşığı şekerimi de ilave ettim. Şimdi 2 fincan suyumu da ilave edip bütün karışımlar homojen olacak şekilde karıştırıyoruz. Dibek kahvesi ocakta pişirilirken karıştırılmıyor. O yüzden ocağa almadan önce bütün karışımların güzelce homojen bir şekilde karıştığına emin olduktan sonra ocağın üzerine alıyoruz. Ve karıştırmadan yavaş yavaş köpük olmasını bekliyoruz. Ve kahvem evet güzelce karıştı. İçerisinde pütürlükler kalmadı. Şimdi ocağımın altını yakıp kahvemin köpürmesini bekleyeceğim. Ve kahvem köpürmeye başlayana kadar ben de fincanlarımı hazırladım. Kahvem yavaştan köpürmeye başladı. Şimdi kahve tamamen köpürdüğü anda köpüğünü fincanlarıma paylaştıracağım. Bu ilk çıkan köpüğü azar azar bütün fincanlara paylaştırın. Köpüğünüz gittiği anda tekrar ocağın üzerine alın. O köpük tekrar oluşacaktır. Mesela şimdi ben örnek olarak da göstereyim. Şimdi ocağın üzerine tekrar aldım. Ve kahvem tekrar aynı şekilde köpürmeye başladı ve eğer benim daha fazla fincanım olsaydı onlara da bu şekilde köpüğünü paylaştıracaktım. Ve kalan kahveleri de paylaştırdığım köpüklü kahvelerin üzerine ilave ediyorum. Ve kahvelerimiz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun.